Türkiye'nin ilk ve tek AFAD gönüllü mahallesi Samsun'da çalışmalara başlıyor. Samsun AFAD ekipleri tarafından Türkiye'de ilk defa bir kırsal mahallede tatbikat düzenlenirken deprem ve yangın afetleriyle ilgili önemli bilgiler verildi.
Bu tatbikat, bu bilgilendirme toplantısı ilk defa bir köyde yapılıyor ve bunun için e, Porsuk Köyü'nden bir e, AFAD gönüllüsü ekibi düzenleyeceğiz. İnşallah eğitim aldıracağız. E, bu konuda da vatandaşlarıma ayrıca teşekkür ederim. Bizi bilgilendiren Sayın AFAD Müdürümüze ve AFAD gönüllülerimize de ayrıca teşekkür ederim. E, ben artık bundan sonra inşallah bu, bu sadece böyle kalmaz. Bundan sonra daha çok e, ilgili alakalı olacağız. Çok faydalı bir toplantı oldu. Halkımız bilgilendi. Ben buraya gelen müdürümüze, halkımızı bilgilendiren arkadaşlarımıza ayrı ayrı huzurlarınıza teşekkür ederim. Eklemem gereken bir konu daha var. Şöyle...
Çarşamba ilçesi Porsuk Mahallesi'nde yapılan tatbikatta Samsun AFAD Eğitim Şube Müdürü Seyit Ahmet Seldüz ve eğitim uzmanı Murat Çetin yangın ve deprem afetleriyle ilgili mahalleliyi bilgilendirdi.
Ne yaptım ben? Alt üst yaptım.
AFAD'a yangın varsa itfaiye.